Bir A sayısının bütün pozitif çarpanlarını vermiş ve küçükten büyüğe doğru sıralamış. O zaman ne olur? Bir bu baştan bir bu baştan çarptığımız zaman A sayısını vermesi lazım. Bak burada bulamadık ama 5 kere 21 105. 7 kere 15 105. Demek ki A sayısı 105'miş. 3 ile neyi çarparsak 105? 35'i. 1 ile neyi çarparsak 105'i. A artı B'yi soruyor bize. 35 ile 105 toplarsak ne eder? 140 eder. Denizli diyoruz. Sondan başa doğru gidiyoruz arkadaşlar bu tarz sorularda. Şuradan gelelim mesela. F'yi 7'ye bölmüşler, 1 bulmuşlar. O zaman 7'dir. Neyi 5'e bölersek 7 buluruz? 35. Neyi 3'e bölersek 35 buluruz? 105. B'yi sormuyor, hiç bulmama bile gerek yok. Bakın çıkmadım B'ye. Şimdi C'yi 37'ye bölmüşler, 1 bulmuşlar. O zaman 37. Burası da 37. A'yı 5'e bölmüşler, 37 bulmuşlar. 5 kere 37 185. O zaman burası da 185, burası da 185. Bize A lazım, D lazım. Yazıyoruz yerlerine. 185 eksi neydi? 105'ti. Bölü 2'den ne kalır? 80 bölü 2'den 40 kalır. Cevap ne diyoruz? Adana'ydı herhalde. A diyoruz. Evet, alanı 30 santimetre kare olan bir spor salonum var diyor. Bunun çevresi aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Alan 30'sa ne olacak? Şunların çarpımı 30 olacak. Yani 30'u çarpanlarına ayırıyoruz. 1 kere 30, 2 kere 15, 3 kere 10, 5 kere 6. Yani kenarlara yazabileceğim sayılar bunlar. Tabii kısa kenar, uzun kenar hepsinde ikişer tane olduğunu düşünüyoruz. O zaman mesela böyle olsa 31 çarpı 2'den ne çıkar alan? Çevre 62 çıkar. Şöyle olsa 17 yapar. 2 katı 34 çıkar çevre. Böyle olsa 13, 2 katı 26 yapar çevre. Böyle olsa 11, 2 katı 22 yapar çevre. Şıklarda hangisi yok bakıyoruz. 34 var, 62 var, 26 var. Evet ama 50 yok. Cevap neymiş? 50 diyoruz. Yani Bursa. Yandaki yonca yapraklarının üzerinde yazılı olan sayılardan en büyük asal çarpanı 5 olan iki basamaklı en büyük sayı sorduğu için en büyükten en küçüğe doğru geleceğim. Asal çarpanı en büyük asal çarpanı 5 çıkan sayı neyse orada duracağım. 95'i asal çarpanlarına ayırırsam ayırayım. 5'e bölerek başlıyorum. 5'e böldüm kaç kere var? 19. 19 zaten asaldır. Böldüm 1. Evet, 5 asal çarpanı var ama en büyüğü 19. Olmadı.
90'a devam ediyorum. 5'e böldüm 18. 18 3'e böldüm 6. 3'e böldüm 2. 2'ye böldüm 1. Evet, asal çarpanlarından en büyüğü hangisiymiş? 5'miş. O zaman cevap ne diyoruz? Ceyhan diyoruz. 90 diyoruz cevap. Evet. Arkadaşlar asal çarpanlarının toplamı 10 olan en küçük doğal sayı istiyor. Onun için ne yaptım? Küçükten büyüğe doğru dizdim. Asal çarpanlarını bulup toplayalım bakalım. En küçük hangisiymiş? 18 olabilir mi acaba? 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Evet, farklı asal çarpanlara odaklanıyorum. Toplarsak ne eder? 5. Olmadı. 21'e bakıyorum. 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Evet, farklı iki tane asal çarpanı var zaten. Toplarsak ne eder? 10. Evet, cevap neymiş? Bursa'ymış. Evet, aşağıdakilerden hangisinin asal çarpanlarının en küçüğü 5, en büyüğü 11'dir? Ona bakacağız. Tek tek asal çarpanlarını ayırıyorum tabii mecburen. 110 zaten 11'e bölündüğü gözüktüğü için 11'e bölerek başlayalım. 11'e böldüm kaç kere var? 10 kere. 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Evet. 11 en büyük ama en küçük 2. Olmadı. 5'e bölünen sayı 5'e bölerek başlayalım. 150 olsa 30, 33 kere var. 11'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Evet, 11 en büyük ama en küçük 3 olmadı. 180 5'e böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. 11 ile 5 gelmedi bile. 5 geldi ama 11 gelmedi bile. 5'e bölerek başlıyorum. 55 kere var. Bir daha 5'e bölüyorum. 11, 11'e bölüyorum 1. Evet, en küçük 5, 10, en büyük 11'miş. Cevap ne diyoruz? Denizli diyoruz. Evet, bir sayının bütün pozitif çarpanlarını yazmışlar, bir unutmuşlar. Dikkat edersek ne yapmışlar? Küçükten büyüğe doğru sıralamışlar. Şurada en büyüğünü unutmuşlar. Böyle bütün çarpanlarını yazıp da küçükten büyüğe doğru sıralarsa ne oluyordu? Şöyle bir baştan bir sondan çarparsak toplamlar sayının kendisini vermesi lazımdı. 2 kere 44 88, 4 kere 22 88, 8 kere 11 88. Peki 1 kere kaç 88? 88, 88. Kendi çarpanını unutmuş. Cevap ne diyoruz? Denizli. Yukarıdaki oyun kartlarının üzerinde yazılı olan sayılardan 3 farklı asal çarpanı olan diyor. Evet, birkaç şartımız var. İşte en büyüğü 7 olan falan filan. Ne yapacağız? Hepsini asal çarpanlarına ayıracağız. Başlayalım. 5'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. 3 farklı asal çarpanı yok bir kere. Oradan elendi. 2'ye böldüm 21, 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. 56, 2'ye böldüm 28, 7'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. 3 farklı asal çarpan var mı? Yok, elendi.
2'ye böldüm 42, 2'ye böldüm 21, 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Evet, burada ve burada 3 farklı asal çarpan var. Başka ne şartımız varmış? En büyük asal çarpanı 7 olsun diyor. Evet, en büyük 7, en büyük 7. Ve de ne diyor? En küçük doğal sayı. Bunlar arasından en küçüğü hangisi? Tabii ki 42 diyoruz. Cevap neymiş arkadaşlar? Bursa'ymış. Evet arkadaşlar. Kuyumcu Vedat Bey'in kasasının şifresi 3 basamaklı bir sayıymış. Hepsi 3 basamaklı zaten şıklardan. Asal çarpanlarının en küçüğü 2, en büyüğü 5'tir diyor. Bakın 2 asal çarpanı var, 5 asal çarpanı varsa daha ekstra bir şey yazmama gerek yok. 2 kere 5'ten ne gelmesi lazım? 10. Bu sayı mutlaka 10'un katı olması lazım. Şu 10'a bölünmez, bu 10'a bölünmez, kafadan elendi. Bunları asal çarpanlarına ayırarak zaman kaybetmiyorum. Şimdi 270'ten başlayalım. 270'i 5'e böldüm 54. 2'ye böldüm 27. 3'e böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. 390 asal çarpanlarını ayıralım. 5'e böldüm 78. 2'ye böldüm 39. 3'e böldüm 13. 13'e böldüm 1. Evet. En küçüğü 2 idi, en büyüğü 5'ti. Ama bu 13 ne yaptı? İşi bozdu. En küçük asal çarpanı, en büyük asal çarpanı. Bu bunlardan daha büyük olduğu için bu kuralı bozar. Cevap ne olacakmış? 270 olacakmış. Yani Bursa diyoruz. 180 sayısının A, B, C cinsinden ifadesini istiyor. Hemen ne yapıyoruz? 180'i asal çarpanlarına ayırıyoruz. Çünkü bunlar hep asal çarpanlar arkadaşlar. 2'ye böldüm 90, 2'ye böldüm 45, 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. 1, 2 tane 2 varmış. O zaman ne olacak? A'nın karesi çarpı 1, 2 tane de 3 varmış. Yani B'nin karesi, bir tane de 5 varmış. O zaman C tek başına olacak. A kare, B kare, C. Nerede var arkadaşlar? A'da varmış. Cevap ne diyoruz? Adana.